Selamun aleyküm abilerim, kardeşlerim. Gruptan abilerimiz, ustalarımız, eş dostumuz soruyor. Ya diyor kardeşim sen motoru kaça topladın? Ben de bu zamana kadar kaça topladın ben ne kalsın ustam diyordum. Hani sen de topla öğrenirsin diyordum, gülüyorduk yani. Ama maalesef dün bir abim mesaj attı, ya kardeşim dedi bir yerde A'dan Z'ye sıfır motor var. Dedi bir bakar mısın? Bir aradım. Ustam dedim selamun aleyküm dedim. Yani motorunuza talibiz. Kaç para diyorsun dedim. 3500 TL para diyorum dedi. Tamam ustam dedim. Motor dedim nasıl durumu? A'dan Z'ye sıfır dedi kardeşim. Ne aklına geliyorsa sıfır dedi. Ya dedim ustam. Sen dedim bir motorun resmini gönderir misin bana? Ben arkadaş vasıtasıyla aradım seni. Sadece konuş dedi. Motoru gördüm inan sıfır parça üstünden nadir gördüm. Hani böyle durumlarda benim anlatmak istediğim ya da duymak istediğim şuydu. Ya kardeşim motor restore edildi. Sen motorda A'dan Z'ye sıfır parça diyorsan bu motor fabrika çıkışlı 2000 parça dahi olsa 2000'de sıfır demektir. Krankı da sıfır, milleri de sıfır, çart çurtu hepsi de sıfır demektir. Ben bunu anlarım. E sen A'dan Z'ye sıfır diyorsun. He kardeşim restore edildi dersen ben derim herhalde bu abim buna sıfır gibi yapmaya çalışmış, emek vermiş. Milleti keklemiyor. Restore edilmiş, gerekli parçaları, bozulan parçaları değiştirilmiş, boyamış falan vesaire. Bu ayrı. Ama herkes önüne gelen A'dan Z'ye sıfır yazıyor. Fiyat 2.500-3000 TL. Tabii kapılan arkadaşlarımız da var bu duruma. Ben de dedim bir video çekeyim. Bir YouTube kanalına atalım. En azından arkadaşlarımız, ustalarımız, soran çevrede çok var. Onlar öğrensin. Bu benim 3. motorum. Daha önce 2 tane topladım. Biri Adana, biri İzmir. Buca'ya gittim. Bu benim 3. Şimdi mavisini topluyorum. Onu da kendime maviye binmek için topluyorum. Bu evde kalacak. Bu vitrinlik. Mavi de nasipse kendimize. Tabi bu mavi bundan bir tık daha güzel olacak. Onda orijinal Doppler egzoz aldım. Onu takacağım. Artı bir de parçaları birleştirmeden önce şaseyi ben 3 kat daha vernik attırdım. Şase zaten sıfır ama 3 kat daha vernik attırdım. Üstüne seramik kaplama mükemmel oldu yani. Şimdi arkadaşlar ben faturalar bunlar. Şöyle göstereyim size, hatta çevireyim. Faturalar bunlar. Alim Motor vesaire, Ali abim. Bunlardan daha ben ne vardı? Evin içinde bulamadım. Kaybolmuş. Şimdi ben Alim Motor aradım. Bunlardan bende bir sürü vardı. Tek parça haline getirdiler. Kaçanakçı Ali abimden aldıklarımın faturaları yok. Ne 11'den aldıklarımın faturalarını bulamıyorum. Onları da aklıma gelen ortalama fiyatlarını söyleyeyim. Ne yüksek söylemiş olurum ne az fiyatlarını söylemiş olurum. Şimdi sayfa 1'den arkadaşlar başlayalım. Neymiş, neler almışız, neler yapmışız görelim. Bakalım kaç para tutuyormuş motor. Tabi bazı parçalardan ben ikişer tane almış olabilirim. İki kere de söylemiş olabilirim. Kusura bakmayın, yedekli olsun diye aldım. Öbürkü motora da takmak için aldım. Şimdi şöyle başlayalım.
Şöyle sayfa 1 arkadaşlar. Odaklasın cihaz, sayfa 1. En üstte ne diyor? Peugeot 103 şase kırmızı. Anlat anlata gidelim. Şimdi ustalarım, şase bomboş bir halde geliyor. Yani o torpido gönyesi falan, torpido kapakları yok. Sadece arkadaki o çamurlu tutan demirden depo. Yani düz bir şey, cılız diyelim. Yani alacak arkadaşlarımız sanmasın böyle hazır torpido falan üstüne geliyor, gelmiyor. Ben okuyayım size fiyatları. Fiyatlar kusuratlı, kusuratlarını okumayacağım. En son kusuratları siz ezberlersiniz. Yani toplarsınız, kusura bakmayın. Kusuratları da bayağı bir para tutuyor. Sonra Ali abiden aldıklarımızı sayacağız. Sonra N11'den aldıklarımızı sayacağız. Sonra nikelajcı, sonra motorcu, bakalım kaç para gelmiş. Vize falan filan. Peugeot 103 şase kırmızı. Bir adet. 395 TL arkadaşlar. Yan kapak 61 TL. Takım kutu kapağı 32 TL. Torpido gönyesi 58 TL. Ön arka çamurluk 170 TL. Kontak Peugeot demir 33 TL. Alt sehpa 45 TL. Kilometre göstergesi plastik nikel 22 TL. Kilometre göstergesi tutamaçı 35 TL. Far atomu 21 TL. Arka stop 34 TL. Yaz seti 21 TL. Granaj seti 46 TL. Arka uzun nikel 84 TL. Amasörü yani. Zincir muhafaza sol 19 TL. Sağ 18 TL. Arka demiri sele 58 TL. Dış metal yani o fren teli var 10 metre. Ona da kaç para vermişiz? Bir dakika, 47 TL vermişiz. Kapak vidası kapak vidası somunlu takım 84 TL. Dekompresör iç teli, gaz teli, fren teli, bunlara da 27 lira vermişiz. Sele tek kişilik 95 TL arkadaşlar. Aziz Allah, ezan okunuyor. Piston sekmanı, bunu piston sekmanını alırken dedim bir tane daha fazlalık alayım dedim. Ona da 170 lira para vermişiz. Debriyaj balatası Peugeot orijinal 30 lira, yedek için aldım. Debriyaj balatası, çekiç balatası 30 lira. Bunları da yedek için aldım arkadaşlar. Yine motorun yanında, onları da söyleyeceğim mecbur. Balata yayı 2 adet almışım 4.95. Granaj bağlantı saçı yani kafa 9 lira. Dekompresör sibobu 25 lira. Bunu öbürkü motor için aldım. Rodaj sticker etiketi 3 lira. Rodaj sticker etiketi 4 lira. Rodaj sticker etiketi 2.95 diyor. Benzin hortumu 1 metre 6 lira vermişim. Orta basamak 27 lira vermişim. Ampul 5 lira. Gidon bağlantısı arkadaşlar 18 lira vermişim. Arka masal 156 lira. Kapak vidası takımı 47 TL. Furç takımı 35 TL. Fitil geçmeli torpido kapaklarının siyah yerleri 17 TL. Motor muylulu burcu 6 TL. Ampul bir daha almışız. Krank kol üst bilyesi bir daha, keçe krank takım 15 lira. Crank kol üst bilyasını ben boşuna aldım. 70 lira verdim ama. Manyota çektirmesi 25 TL arkadaşlar. Birinci sayfamız bitti. Şimdi bende çoğu faturalar kaybolmuş nedense. Olanları duruyor. Şimdi sayfa 2'ye gidiyoruz. Olmayanları aklımızdan söyleyeceğiz. Sayfa 2 arkadaşlar. Debriyaj balatası Emo. Bu depoda kalmıştı. Bunu çok zor buldum. Ona da 400 TL verdik. Debriyaj ara bağlantısı saçı. Bunları yedek almışım. Bunları hiç okumuyorum ben. Depo kapağı siyah 10 lira. Onu da okumayayım. Çünkü depo kapağı krem. Üstündekileri okuyayım ben. Sıktırma almışız. 2, 4, 6, 8 sıktırma almışız. 33 lira para vermişiz. Silindir 1020 TL. Buji NGK 24 TL. Sehpaya 7 lira. Tel fren yükseklik 10 adet almışız. 18 TL tanesi 2.20'den. Takım conta Peugeot orijinal Emo 32 TL. Üst conta Cobra 2 adet almışız 7 TL. Keçe crank takım ondan söyledik. Silindir saplaması almışız 19 TL. Kartel seti almışız 22 TL vida seti. Massal beşik bili almışız 15 lira. Motor kulak bili 15 lira. Üst mil 22 lira. Memo almışız ayrıyetten. O da 19 lira vermişiz, 68 memo. Furş takımı bir daha almışız. Boğaz plastiği aldım ben. Kaymasın etmesin lazım olur diye. Ona da 4 lira vermişiz. Silindir kapağı 143 TL arkadaşlar. Alt conta üst conta bir daha almışızdır. Silindir bir daha almışız. Onu söylemeye gerek yok. Motor boylulu burcu 3 tane almışım. Ona da 51 lira vermişim. Krank kol bir daha almışız. Kayış kalın 15 lira. Manyota kapağı nikel 20 TL. Sayfa 3'e geçiyoruz arkadaşlar. 2.25 17 dış lastik 2 adet 200 TL. Debriyaj balatası bir daha almışız. Onu geç. Debriyaj somunu 1 adet 9 TL. Manyeto somunu 1 adet 11 TL. Kasnak milli orijinal Emo 70 TL. Silindir kapak somunu 4 adet almışız 17 TL. Kalın kayış almışız 18 TL. Depo kapağı klasik beyaz 24 lira. Direksiyon kilit almışız 55 lira. Elcik motor 30 lira. Ampul bir de almışız. Fren balatası 103 Emo 2 adet almışız. 74 lira para vermişiz. Arka dişli 54T 55 lira vermişiz. Arka dişli vidası 5 vida almışız. 13 lira vermişiz. Ön çamurluk tozluk 6.20. Arka çamurluk tozluğu 6.20. Arka çamurluğun ön tozluğunu da 4 lira para vermişiz. Depo sticker etiket almışız. Mobiletin o açık kapalı, ona da 3 lira para vermişizdir. Sibop kapağı el bombası 2 adet almışız. Ona da 21 lira vermişiz. Egzoz 425 lira vermişizdir. Egzoz'a 425 verdik ama nikelajı içinin boşaltması, içine fitil ettirmesi bayağı tuttu. Ön teker mili 20 lira. Arka teker mili 20 lira. Ben şimdi bu ön arka jantı şöyle yaptım. Ben buldum bir yerde sıfır ön arka jant. Onları aldım. Nikelajı çok kötüydü. Milleri de nasıl olduysa pas tutmuş, ondan mil aldım arkadaşlar. Hani bilginiz olsun. Ön teker mili, arka teker mili söyledik. Yazı seti bir daha almışız. Bu janatları 10 lira. Egzoz vida şeyleri almışız 5 lira. Bayrak motor 70 lira ön ikisi. Kasnak bulu 3 adet almışız 4.65. Granaj kırmızı, onu geç bir daha kapat. Benzin musluğu orijinal 1 adet 34 lira. CD blok bağlantısı 1 adet 7 lira. Orijinal CD 103 EMO 74 lira. Orijinal Fuji 2'den kabloyu söylüyorum 82 lira. Debriyaj çekiş balatayı onu geç. Motor gergi orijinal EMO 24 lira. Fren balatayı yayı 4 adet almışız 6.20. Zincir 40 lira. Pedal zinciri 33, yok pardon 37 lira. Kampanya yayı 6 lira, arka ön kampanya yayı 3 lira. Şimdi Ali motorda var ama maalesef daha Aralıktan öncekileri çıkartamadı. Şimdi aklıma gelenleri söyleyeceğim. Ön arka iç lastik. İç lastik 58 lira vermişiz. Şimdi ben bulduklarımı söyleyeceğim, faturaları tek tek. Bakıyorum, sonra başka yerden aldıklarımıza geçeceğiz. Peugeot 103 PM2 Crank 540 TL. Kartel 103 TL. Elektro Emo orijinal 410 TL arkadaşlar. Delarto karbüratör 295 TL. Şimdi ben Polini 4 açar da aldım buna. Onları fiyatına dahil etmiyorum. Çünkü onu takmadım. Ondan sonra gelelim. Şimdi aklımızda faturaları da şuradan bakarak hem aklımda olanları söyleyeceğim. Ejder kasnağı aldım 275 TL arkadaşlar. O şeyi söyledik mi? Mili. Neyse. Ondan sonra elektrik tesisatı Peugeot 103 orijinal Emo 47 TL verdim. Ön masfal 200 kusurlarda bir şeydi arkadaşlar. Direksiyona orijinal Emo direksiyonu tam 85 lira verdim. Kilometre saati ıvırı zıvırı bana 210'a geldi teli. Ondan sonra geçelim. Nereye geçelim? Şimdi aklıma daha gelmedi de.
Şimdi Nikolaj'a ben toplam 550 milyon para verdim. Egzoz, jantlar, matlar. Ördürmeye de ben 70 lira para verdim. Makine toplamaya da toplam 800 lira para verdim arkadaşlar. Biraz emişlerini falan oynadı usta. Öyle bir para verdim. Şu port bagaja vallahi kaç para verdim hatırlamıyorum. 70 mi, 80 mi, 60 mı bilmiyorum. Onu söylemeyeyim ben. İşte böyle tuttu arkadaşlar. Yani daha var, daha benim aldıklarım çok da. İşte aklıma gelmiyor. Vize plaka masrafı arkadaşlar 3,5 milyar gitti. Vize plaka masrafı. Vize plaka 3,5 milyar gitti. Bir de koltuk aldık bir tane daha, ona da 100 lira verdim. Elcik mobiletin elciğini aldım. Nikolaj'dı, çok hoşuma gidiyordu. Ona da 290 lira para verdim. Onu daha takmadım. Yani bayağı tuttu arkadaşlar. Daha da var yani. Daha saymadığım bir sürü var ya. Elektrik tesisatında bir iki yere ekleme yaptık. Var yani daha saymadığım. Jantelleri aklıma geldi mesela, 80 liraya aldım ön arka. Var yani daha. Var da işte şimdi aklıma gelmiyor işte neler aldık neler ettik. Şu üstteki elcikleri 100 liraya almıştım takımına. Bakalım. Aklımıza gelirse söyleriz. Yani bir egzoz bir jant anasını satayım. Bir krank 2 milyar tutuyor. Ben anlamıyorum 2 milyara nasıl motor satıyorlar. Herkese hayırlı günler olsun. Vallahi daha bir sürü şey aldım arkadaşlar ben de. Vidaları, midaları, ıvırı, zıvırı, tozlu bir 500 bin lira da öyle fazla çıkar. Hayırlı günleriniz olsun.